Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Arkadaşlar, İnşallah bugün Mushaf sırasında 93. sırada yer alan, nüzul sırasına göre de 11. sırada yer alan, Mekke nüfusuna kayıtlı 11 ayetten oluşan Duha suresi hep beraber inşallah anlamaya çalışacağız. Üzerinde tefekkür yürüyüşü yapacağız. Rabbim bize dilimizin döndüğünce anlatabilmeyi nasip etsin inşallah. Arkadaşlar, Duha suresi bildiğiniz üzere yeminle başlayan ve nazil olan surelerden bir tanesi. Bu surenin Peygamber Aleyhisselatü Vesselam için önemi çok fazla. İnşallah ayet-i kerimelere de sıra geldiği zaman bunu ile konuşacağız inşallah. Ama ben önemiyle hemen baş kısımda birkaç cümleyle değil istiyorum. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam için olan surelerin neden bir tanesi? Çünkü bu sure Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a gelen tabiri caizse motivasyon hükmünde olan surelerden bir tanesi. Yani şunu söylersek yanlış söylemiş olmayız. Duha suresi ve beraberinde yer alan İnşirah suresi birbirini tamamlayan iki sure. Bu iki surede Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a o Mekke döneminde ayetlerin yeni yeni gelmeye başladığı, surelerle yeni yeni tanışan bir toplumda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın vahiy ile tanışmış olduğu o ilk dönemlerde bir hadise yaşayacak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Gelen bu sure Peygamber Aleyhisselam'ın hayatında müthiş bir değişime sebebiyet verecek. Arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'de hiçbir surede Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın geçmişiyle alakalı bir şeylerden bahsetmez. Ancak Duha suresi Peygamber Aleyhisselam'ın yetimliğini, şaşkınlığını, parasız veya bizim bugünkü konjonktürde değerlendirdiğimizde parasız, pulsuz kaldığı bir zaman zarfında Resulullah'ın nasıl kazandığıyla alakalı Allah Azze ve Celle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a anlatır. Sen geçmişin böyleydin ve biz bunu kesinlikle ve kesinlikle her anlamda seni kontrol mekanizmasıyla kontrol ettik, seni barındırdık, seni imkanlarla donattık ve bununla alakalı dünya hayatının gelip geçici, ahiret yurdununsa senin için kalıcı olanla alakalı bir takım turlardan bahsedecek Rabbimiz. Dolayısıyla motivasyon olmasındaki bölüme gelelim şimdi. Arkadaşlar, motivasyon suresi diye tabir ettiğimiz Duha suresi ve beraberindeki İnşirah suresi neden önemli Allah Resulü için? Peygamber Aleyhisselam Vahiy ile yeni tanışıyor. Vahiy ile yeni tanıştığı bir zaman zarfında vahyin hangi aralıklarda geleceğini, ne zaman geleceğini, Cibril Emin'le nasıl muhabbet edeceğini, vahyi ne şekilde alacağını, Cibril Aleyhisselam'la olan diyaloğu, hatırlarsanız Alak suresinde bunu ziyadesiyle görmüştük. Allah Resulü Aleyhisselam'ın korkuya kapılıp evine gelip Hazreti Hatice validemize beni ört, beni ört demesi, akabinde gelen surenin ey Habibim, ey örtüsüne bürünen kalk ve artık Rabbin için kıyama dur, gece namazlarına başla şeklindeki ve hemen sonrasındaki gelen ayetleri artık uykudan kalk, örtünü at, insanları uyarmaya başla şeklindeki ayetlerde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın vahye ve Cibril Emin'le olan diyaloğuna ne kadar alışamadığının göstergeleri aslında. Dolayısıyla Duha suresindeki önceki bölümler de buna benzer arkadaşlar. Neden buna? Şu biraz daha açacağım size, açacağım konuyu. Burada şöyle bir hadise var. Sebebi nuzulda geçiyor. Diyorlar ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam vahyin gelmesine alışkın olmadığı zaman zarfıyla alakalı gelgitler yaşıyor ve vahye, yani o geliş gidişler yakın olmadığından dolayı bazen sıkıntılar yaşıyor. Vahiy gelmedi, vahiy neden geç geldi, vahiy gelecek mi şeklinde bir takım sıkıntılar yaşıyor. Bu yaşamış olduğu sıkıntılarda vahyin geliş süreçleriyle alakalı problem olduğundan dolayı bazı sahabiler değil mi? Mekke'nin ileri gelen müşriklerinden bazı insanlar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın haşa sümme haşa altını çizerek söylüyorum, şeytanının onu terk ettiğini ve peygamberin yalnız bıraktığını, buna benzer cümleler sarf ediyorlar. Hatta biraz Kur'an yürüyüşümüzü hızlandırdığımızda ilerleyen zarfında şunu net bir şekilde göreceğiz ki Peygamber Aleyhisselam Mekke'de kurulan hac mevsimlerinde idrak edilen, irşad edilen bir hadise var. O da şu: Mekke'de koca panayırlar kurulur. Ukaz panayırları kurulur. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Ukaz panayırlarında İslam'a davet için davet çalışmaları başlatır. Ve bu çalışmaların içerisinde bunlardan bir tanesi çadır çadır gidip insanlara İslam'ı anlatmaktır. Dolayısıyla biz ilerleyen zaman zarfındaki ders ortamlarında bu davet çalışmalarını gördüğümüzde çok şekilde Duha suresinin nereye oturduğunu çok iyi anlayacağız.
O insanlar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın davet çalışmalarını sekteye uğratabilmek adına bazı girişimlerde bulunacaklar. Darun Nedve denilen o meclislerinde oturacaklar ve şunu söyleyecekler. Muhammed'in yürütmüş olduğu davet çalışmalarını nasıl sekteye uğratabiliriz? Var olan vahyi nasıl karalayabiliriz? Var olan hakikatin üzerinde nasıl örtebiliriz diye kendi meclislerinde peygambere oluşabilecek bir komplo teorileriyle ama kampanyaları yürütecekler ki bu da peygambere atıflarda bulunmaya kadar götürecek. İçlerinden bazıları diyecekler. Muhammed büyülenmiştir, büyülenmiştir diyelim. Muhammed sihirbazdır diyelim. Muhammed yalancıdır diyelim şeklindeki cümleleri hepimiz çok rahat bir şekilde hem ilerleyen ders ortamlarında göreceğiz hem de siyer kaynaklarında ve okuma kaynaklarımızda okumuş olduğumuz kitaplarda zaten bu tarz hadiselere vakıfız. Dolayısıyla Duha suresiyle alakalı Mekke'nin ilk dönemlerinde gelen vahiy ile alakalı o insanların başlatacağı karalama kampanyaları ve bu sureye sebebi nuzul olacak hadiseyi çok rahat bir şerh edebiliriz. O da şu: Ümmü Cemil, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın amcası olan Ebu Leheb'in eşi. Dolayısıyla diğer kaynaklarında şöyle bir husus var. Duha diyorlar, Leheb suresinden sonra gelen bir suredir. Ümmü Cemile gelip Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a şunu söyler. Der ki sen benim boynumda bir urganla, bir iple ateşe atıldığımı ve bununla beraber eşime de odun taşıdığımı nereden biliyorsun der. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da der ki ben onu bilmem. Rabbimin indirmiş olduğunun dışında hiçbir şey bilmem der. Ve aradan zaman geçer. Bile bu gelen surenin üzerine, Leheb suresinin üzerine bir takım arayışlarda bulunur. Peygamberi takibi alır tabir yerindeyse. Ve peygamberin kapısına gider, peygamberin camından içeriği dinler, içeriği gözetler. Hatta kötülükler yapmaya başlar bu surenin üzerine. Gider yoluna dikenler döker, evine bir takım ne bileyim böyle komplo diye tabir edeceğimiz diken, çalı dikenleri götürür kapısının önüne kadar atar, yemeğine toprak atmaya çalışır ve buna benzer kötülükler, fiziki anlamda kötülükleri yapmaya başlar.
Ve Ümmü Cemile uzunca Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı takip sonra şöyle bir yaygara çıkarır. Der ki vahiy ile alakalı yeni bir şey gelmiyor peygambere. Tabir yerindeyse biz böyle söylüyoruz ama onlar şeytanı Muhammed'i terk etti şeklinde cümleler kurarlar ve şunu söyler. Rabbi veya parantez içerisinde haşa şeytanı Muhammed'i terk etti. Dolayısıyla bu yaygara Mekke sokaklarında ve Darun Nedve denilen o Mekke müşriklerinin o ortamlarına gündem konusu olarak düşer. Arkadaşlar sebebi nuzulu siyer kaynaklarında veya alimlerince bir tanesinin de güçlü olduğu olarak söylenen şey işte bu sebebi nuzuldur. Ümmü Cemile'nin dillendirmesidir.